Merhaba arkadaşlar. Deniz'e bakın. Evet işte Deniz burada. Oyun halısında. Oyun halısında müzik yapıyor Deniz ayaklarıyla. Bakın arkadaşlar. Çoraplara bak. <laughs> Deniz çok komiksin. Aa, onlarla da mı oynuyorsun sen? Evet. Müzik yapmaya devam et. Haydi. Müzik yap bakalım. Aa, ne oldu oğluş, durdun? Ay ne kadar güzel bir oyun halısı bu. Rengarenk. Evet. Evet, devam et. Hadi bakalım. Ben sana yanaştırayım biraz şöyle. Evet. Bunun sanki bir şeyi vardı. Heh. Aa, müzikler oluyordu. Aa, ne kadar güzel değil mi? Ay Deniz, neler neler yapıyorsun sen öyle. Neler var anneciğim burada? Bu da yüzüne geliyor ya oğlumun. Çıngırakları var. Deniz onlarla oynuyor. Onlar nelermiş bir bakalım. Bu bir aslan kral. Bu ne Deniz? Bu da bir ayıcık. Buna da bakalım. Pembe de minik bir ayı galiba. Ayılar ailesi mi acaba bu ya? Ha Deniz, ne dersin? Ayılar ailesi olabilir mi? Nereye? Ah, Deniz gidiyor. Döndü Deniz. Ve gidiyor. Aa, nereye gidiyorsun Deniz? Aa, Deniz yine çalmaya devam ediyor ama. Ayaklarıyla çalmaya devam ediyor arkadaşlar. Ay çok güzel. Aferin oğluma. O zaman kapatalım hadi. Görüşürüz arkadaşlar.